Çok fazla kalmıştır. E, bu onlardan bir tanesi olsa gerek. Geleneksel Türk tiyatrosunu temsil eden efsane bir isimdi Nejat Uygur. Ondan e, oyuncu olarak birlikte yıllarca sahne aldınız. E, çok birebir, yani kendim e, hayranıydım. Hiç kaçırmadığım e, bir üstattı. E, dolayısıyla onunla uzun yıllar o sahnede olmak ve ondan e, size oyuncu olarak çok büyük bir miras kaldı. E, var mıydı hiç hani şunu da yapın, şunu da yapın diye kulağınıza küpe olan e, miraslarından birkaç tane o e, hicvetmek tamam. Onun dışında neydi?
Bir defa e, tiyatroda
Yani iletişiminiz nasıldı? Ben açıkçası çok merak ediyorum.
tabii.
Böyle bir üstatla uzun yıllar geçiren bir insanla şu an sohbet ediyor olmak.
E, bizim e, şimdi bizim hem ustamız, e, hem patronumuz, hem babamız, e, hem de arkadaşımız e, Nejat Uygur.
Evet.
Yani yeri geldiğinde birlikte oturup e, muhabbet eden, her türlü konuyu e, konuştuğumuz, yani tiyatroya geçmeden önce biz gerçi çocukluğumuzdan beri oynadık ama hani sahneye ilk çıkışımız e, annemin karnında olmuş.
Hı hı. Evet.
Ben öyle çıkmışım.
Evet, evet.
E, üçü de var. Fakat e, öyle bir çizgiyle bu devam etti ki asla, mesela biz hayatımız boyunca babamızla e, sizli konuştuk. Hala annemizle de. Bütün büyüklerimizle öyle konuşuruz. Yani sadece annemizle babamızla değil. Yani sizli, yeni tanıştığımız birisiyle de öyle konuşuruz. Yani öyle konuşulmasının gerektiğini öğretilmedi, gördük.
Evet.
Çünkü benim babam da annem de büyükleriyle konuşurken bunu gösterdiler.
Yaşadığınız birebir.
Eee Yani evde kalktığımızda e, oğlum derslerini yaptın mı, işte okul nasıldı e, vesaireydi gidiyordu diye hani e, bir otoriter, tatlı otoriter bir baba, akşam tiyatroya sahneye gittiğimizde karşılıklı oynadığımızda benim e, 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 sefil köpeğim Sefilus'u oynuyordu. Ben Sezar oynuyordum, Sezarus o Sefilus oynuyordu. Şimdi <laughs> orada bambaşka iki insan oluyorduk.
Evet.
E,
Zor olmuyor muydu yani?
Ee, şimdi şu olsaydı belki sonradan bu mesleğe geçseydik belki zor olabilirdi ama gerçekten o kadar içinde yaşadık ki, o kadar e, hani o mutfak dediğiniz Anadolu'yu defalarca böyle turne tiyatrosunu dolaştık ki zor olmadı, onun ayrımını yapabiliyorduk.
Değil mi? Evet. Evet. Hı hı.
Ee,
İlginç anılarınız mutlaka vardır. Şimdi siz böyle konuştukça ben hep kafamda şey yapıyorum, hayal ediyorum o turneler vesaireler, yani kalabalık bir kadro da var.
tabii.
E, mutlaka ki ilginç anı çok fazladır.
Ya.
Ama böyle hemen anında aklınıza gelen bir şey mesela.
<laughs> e, yani bir defasında çocukluğumda e, bir şey vardı. Cibali Karakolu'nu oynuyordu babam. Cibali Karakolu'nu ara ara çok oynadı babam. Yani hatta benim ilk çıktığım oyunda Cibali Karakolu'nda çaycı çocuk.
Evet, evet, evet.
Yani rol yoktu. İzmir Fuarı'nda oynuyoruz. Böyle üç dört bin seyirci var. Ben de kuliste işte yardım ediyorum. Çay koyuyorum, minder satıyorum, bilet gösteriyorum. Her şeyi yapıyorum ama daha kaç yaşındayım? dört beş beş yaşındayım falan herhalde. beş altı yaşında olsam gerek.
Hı hı.
Eee dedi sahneye çıkacaksın. İyi çıkarım, ne yapacağım dedim. Yani çok çok doğalmış bir şey. Çünkü hani çünkü yani şey şey gibi bize sahneye çıkacaksın demek işte ya arka odaya gideceksin <laughs> gibi bir şey yani.
Bakkala gidip <unintelligible>
Git yat uyu gibi bir şey bizim için. E, tamam çıkalım, ne yapacağım? Bana çay getir dedi. Tamam getiririm baba dedi. <laughs> Böyle. Ya düşünsenize bacak kadar çocuğum. Elimde bir çayla geldim. Beni göz kırptı. Girdim sahneye. Çay çay getirdim size dedi. Seyirci bakıyor şimdi ama seyirci hiç derdimde değil. dört bin kişi falan var. Takmıyorum kafaya. Sen dedi aldı çayı bir şeyler söyledi. Seyirci güldü. Sen dedi kimin oğlusun dedi. Nejat Uygur'un dedim ben de. <laughs> Yani ama öğretmedi. Doğaçlama gidiyor bu.
Doğaçlama gidiyor.
Ha öyle mi dedi. O komiklik yapmaya çalışan adamın mı dedi. Seyirci gene güldü. Bir şey söyledi. Seyirci gülüyor ama ben niye güldüklerini anlamıyorum. Yani alkış kıyamet gidiyor. beş dakika on dakika benimle oynadı babam.
Ay.
Hadi git şimdi dedi. Ben çıktım gittim. İlk rolüm benim buydu. Yani ilk şey rolüm. E, Nejat Uygur'un böyle çıkacaksın <laughs> dediği rol buydu. E, hani ilk aklıma gelenlerden biri. Sonra o Cibali Karakolu'nun e, şeyini çaldım. E, rozeti vardı. E, çaldım değil de çaldım yanlış oldu. E, şimdi o zamanlar Tom Mix Texas vardı. Böyle kovboyculuk bilmem ne.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bizim çocukluğumuz böyle saçma sapan oyunlarla geçti.
Evet.
Küş, küş, birbirimize ateş ederdik. Sizler bilmezsiniz. Karşıdaki kameraman abi bilir belki ama <laughs> orası geç. E, e, şimdi o rozet de tam Tom Mix'in e, rozeti gibi böyle yıldız. Ben alırım bunu evde ne güzel oynarım diye düşündüm.
Hı hı.
Babama sordum, ala, alamazsın dedi. E, çünkü aksesuardı o.
E, aksesuar, evet.
Ama ben çocukluk aldım, aldım onu, eve gittim. Onunla bir güzel arkadaşlarımla havalı havalı oynadım.
Havalı havalı. <chuckles>
Cibali Karakolu'nun Cafer Kızkıvrak'ın e, rozetiyle ben Tom Mix'çilik oynadım.
Rozeti.
Babam tabii o gün adam şeysiz çıkmış, o rozetsiz eve geldi.
Eyvah.
Çok ciddi, ilk ciddi fırçamı tiyatro ile ilgili o. Bir daha hiçbir aksesuarı almayacaksın. Onlar oyuncak değil, onlar tiyatro için gerekli şeyler diye uzun bir konuşmadan sonra ben o yüzden hep aksesuarlara dikkat ederim şimdi.
Evet.
Aksesuar yenmez derler ya.
Evet. <chuckles> Peki şimdi, eee
<laughs>